yüzüne gelmiş en muhteşem insan. Allah Resulü Muhammed Mustafa'yı. Orion yıldızında oturan tanrının peygamberi sananlar insan ruhunu da oradaki ruhlar aleminden kanatlı meleklerle getirilip ceninin içine sokulduğunu tasavvur etmekteler. Evrensel boyutlardan galaksi içinde dünyanın yerinden ve dahi dünya üstündeki insan bedeninin ölçütünden habersiz kozası içinde yaşamakta olanlar elbette ki Resulullah'ın Kur'an ile açıkladığı hala değeri fark edilmemiş işaret, sır ve bilgilerden de mahrumdurlar. Bilelim ki Ruh bir anlamı itibariyle varlığın varoluş, özellik ve amacıdır.